<laughs> Merhabalar, ben Toti.
Merhabalar, ben Dori.
Bugün Doruk'la beraber farklı bir oyun oynayacağız. C A T S. Cats diye okunuyor. Ama böyle robotlar var. Hani Amerika'da falan böyle belki videolarda falan denk gelmiştir böyle. Robotlar yapıyorsunuz, robot savaşları oluyor. Bakalım öyle bir oyun oynayacağız. Mutlu yıllar Doruk diyor. Bize bir hediyesi var galiba.
Ben basayım mı?
Tamam, bir dahakine bak babacığım.
Doruk mu?
Oo, birisi geldi. İşte ilk makineni, ilk makinen yani artık. Tony amcaymış bu. Tony amca. Evet, bas bakalım Dori.
Bu da mı?
Evet, bas oraya. Bu kim? Tony, çaldığın makineyi geri ver. Bu sinek. Tony onu çaldın diyor. Hayır canım. Bas bakalım. Tony geldi. Bunlar sinek ve çetesi. Makineni almak istiyorlar Doruk. Bas bakalım.
Ne Doruk ya?
Ben çalmadım. Sadece daha iyi birine vermek için kötü adamların elinden aldım. Ha ha ha. O yüzden birkaç serseriyi mağlup ederim ha. Ne dersin Dori?
Dori mi?
Öncelikle makinana bir silah tak. Tıkla bakalım orayı. Hmm, hadi bakalım. Onu al oraya tak. Evet. Oh, artı yedi. Güzel. Şimdi dövüşmeye hazır mısın Dori?
Hazırım.
Evet, tıkla bakalım ne olacak. Minyonların garajını yerle bir edecek şimdi. Hehehe. Bu da öyle söylüyor. Sinek böyle konuşuyor. Ve dur bakalım ne diyor. Tony amca. Ve en önemlisi söylemeyi unuttum. Makineler otomatik olarak dövüşürler. Yani onları sen kontrol etmezsin. Aa, biz bir şey yapmayacakmışız. Tıkla bakalım.
Aa evet.
Senin yapman gereken en iyisini yapıp sonucun keyfini çıkarmak. Tamam, çok heyecanlı bir dövüş olacağa benziyor. Tıkla bakalım Dori. İzlemek için dokunun. Dokunalım. Aa, ateş ediyor. Oo, ateş ediyor bizimki. Aa, öbürü üstüne çıktı. Devirdi bizimki onu. Bizimki onu devirdi. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Bam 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 bam. Aa, duvarlar sıkıştı. Oo, paraşütle havaya uçtu. <laughs> Kazandı bizimki, evet.
Bizimki yendi.
Tamam diyoruz.
Bizim o sert bakan değil mi?
Ee, sinek. Sence bitti mi? İşlerini bitirin çocuklar. Oo, yeni adamlar gönderiyor.
Hmm.
Tony amca. Sinek her zamanki gibi önden yardakçılarını gönderiyor.
Mücadele. Garajın saldırı altında. Dövüş. İzlemek için dokunun.
Kimin garajı?
Bizim garajımız. Hadi bakalım. Vur, ateş ediyor. Oo, çok heyecanlı. Aa, havaya ateş ediyor. Gene bizimki devirdi onu. İttiriyor, ittiriyor, ittiriyor. Köşeye sıkıştırdı. Ateş ediyor. Eyvah, düzeldi. Aha, havaya uçtu. Huhu. Şişman Moya'yı yendik. Yo, diğerini yenmişiz. Şimdi Şişman Moya geliyor. İzlemek için o önünde testeresi var. Oo, bizi kesiyor. Bizimki ateş ediyor ona. Aa, bizi patlattı Şişman Do'yu. Dövüşün bir tanesini kazandık, birini kaybettik.
Evet.
Şişman Do'yunki bizim robotu kesti. Bu tahmin ettiğim gibi olmadı. Ama bize yardımcı olabilecek bir şeyim var. Oo, Tony amca bize yardımcı olabilecek bir şey olduğunu söylüyor. Geri gelelim. Düzenlemek için dokun. Dokunuyorum. Forklift ters dönmüş rakipleri düzeltmene yardımcı olur. Aa, bize bir tane forklift veriyor. Makinenin canını da arttırır. Yeni forkliftini tak ve yuvaya doğru sürükle. Tamam Tony amca.
Taksana da.
Taktım. Oo, canı arttı. Geri geliyoruz. Şimdi mücadele zamanı. Hadi bakalım, Şişman Mo'yu ateş ediyor. Oo, aa, bak bak bak, lifti taktırdı altından, bak kaldırıyor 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 onu kaldırdı. Aa, bizimki patlattı onu. İşte bu, işte bu. Dans dans dans.
Arkasından öyle altından itti onu.
Ve böyle kaldırdı kaldırdı kaldırdı. Ta. İşte böyle yapacaksın. <laughs> Tabii ki böyle yapacağız Tony amca. Garajımız gene mi saldırı altında? Yok değil, eski yazıyor. Sinek. Bunlar sa- sadece çetenin çaylaklarıydı. Şimdi gerçek savaşçı kedileriyle karşılaşacaksın. Ha, kırmızı kedi.
Arka,
Oo, Joker, kedi balığı ve Gürbüz Johnny gelecekmiş.
altından böyle iter onu.
Eee, göndeririz ki.
Evet.
Tony amca diyor ki, makinanı ölümcül hale getirmeliyiz Doruk. Yeni parçalar için bir kutu veriyorum. Haydi aç. Nerede kutu? Açıyoruz kutuyu, bakalım içinden ne çıkacak. Sörfçü.
Sörfçü.
Sörfçü ne ya?
Sörfçü mü ya?
Bıçak. Aa, bıçak iyi. Onların robotlarını pıtı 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 kesebiliriz.
Evet.
Scooter. Scooter mı? Ne yapacağız? Kayacağız mı? Piu piu piu. Scooter kaymaya yarıyor. Topuz. Hmm, topuz güzel. Pat pat pat. Belki vururuz, kırarız onları. Ödülleri al. Aldık. İçinden güçlü parçalar çıktı. Bizce de herhalde güçlüdür yani. Hadi bir bakalım.
Düzenlemek için dokun.
Ben takayım mı?
Tak. Tony amca diyor ki yıldızı daha fazla olan parçaların daha fazla canı ve saldırı puanı vardır. Hepsinin iki yıldızı var. Ne diyor? Kazanmak için daha çok yıldıza sahip parçaları kullan. Tamam Tony amca. Tıkla babacığım. Evet. Şimdi neyi seçiyoruz? Onu mu seçtin?
Hı.
Nasıl koyacağız onu oraya? Olmadı. Yukarıdakini sürükle üstüne koy bakalım.
Bu mu?
Ha, onu sürükle arabanın üstüne koymaya çalış.
Bilemiyorum.
Alamıyor musun? Bir de ben deneyeyim mi?
Hı hı.
Hı hı, bunu taktık. Yeterli güç yok diyor.
Bu kesici değil mi?
Galiba kesici. Şu surf mi diyordu? Bir şey diyor. Bunu takalım. Oo, bu ne ya? Şundan da takalım. Oo, bu ateş edici. Şu takla attırıcı da çok işe yaramıştı. Bundan da koyalım. Bir tane de şu kesiciden koymak istiyorum. Oo, kesici de taktık. Oo, bayağı güçlendik bak burada, gördün mü?
Evet.
Bir tane takoz takabilir miyiz acaba? Takoz mu topu? Aa, tekerlek. Bir tane daha takabiliyor muyuz? Acaba öne de takabiliyor muyuz aynısından? Bir tane de öne takalım. Oo, canımız çok arttı. Bir tane de şundan şuraya koysak. Ha bundan, aa, bundan koyarsak ondan koyamıyoruz. Tamam, bundan koyalım. Bu daha güzeldi ha.
Hı.
Şundan koyabiliyor muyuz bir yere? Bundan koyarsam aa, daha güçlü oldu. Tamam, böyle olsun, iyi mi?
İyi.
Hadi bakalım, gelin bakalım. Mücadele. Mücadele bakalım kimlerle olacak? Joker, Kedi Balığı, Gürbüz Johnny. Önce Joker'le dövüşeceğiz. Hadi bakalım o zaman. Heyecan dorukta.
Joker hangisi?
Joker gelmedi. Gürbüz Johnny geldi. Aa evet, Gürbüz Johnny geldi. Üçüncü sıradan birinci sıraya doğru gidiyor demek ki.
Hı, ben basayım mı?
Tamam, bas. Evet, seyirciler ayakta, herkes heyecanlı. Ve dövüş başladı. Bizimki füze atıyor ama yere gidiyor. Aa hayır, onun bir, bir şeyi var, kesiyor. Bizimki kaldırmaya çalışıyor, kaldıramıyor. Aa, bizimki patladı. Sırada kedi balığı var. Kedi balığı dövüşeceğiz. Bizimki ateş ediyor ama aşağı gidiyor. Aa, aa vuruyor bizimki, kaldırmaya çalışıyor. Kaldırdı onu. Evet, hadi ateş ediyor. Kaldır onu, kaldır onu. Kedi balığı mı Doruk mu?
Bizim niye kesicisi yok?
Kedi balığı mı Doruk mu? Artık sıkışıyor ve işte bu, biz kazandık. Sırada Joker var.
Bizim kesicimiz yok.
Evet, kesicimiz yok çünkü biz füze atan almıştık. Üçüncü savaş, füze atıyor. Evet, kaldırdı onu. Evet evet evet, onu ters çevirdik, artık işi bitti. Onu köşeye sıkıştırdık. İttiriyor, patlatıyor ve kazandık. İki tane dövüşü kazandık. Onlar sadece bir tane kazanabildi.
Mağlup edildi. Bir tek Gürbüz Johnny kaldı. Makinamda bir şeyi değiştirmen gerek. Düzenlemek için dokunun. Üçünü birden kazanmamız lazımmış. Dokun Dory. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Daha fazla yıldıza sahip olan parçaları dene. Tamam. Makinenin hareket etmesini istiyorsan tekerlekler takmayı unutma. Tamam Tony amca. Şimdi Dory bak şunu takacağız oğlum. Getir.
Kesici takalım.
Kesici takacağız evet. Bunlara biraz takması zor. Şimdi onlar düşünsün. Tamam mı?
Hı?
Şimdi çok iyi oldu çünkü.
Hı?
Geri gelelim. Makinen hazır olduğunu düşünüyorsan dövüşmeyi deneyebilirsin. Tamam deneyelim. Haydi bakalım hazır mıyız?
Hazır olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Gürbüz Johnny kalmış bir tek galiba. Onunla dövüşeceğiz. Evet. Herkes çok heyecanlı. Seyirciler ayakta. Nefesler tutuldu. Bizimki topunu sallaya sallaya geliyor. Dik, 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 dik. Oho! Ona hiç fırsat vermedik. Köşeye sıkıştırdık ve boom! Havaya uçurduk. Harika, harika, harika. En iyi adamlarım seni harap edecek diyor sinek. <laughs> Tıkla bakalım Dory. Ya da ben zevkle kendi işimi kendim görürüm. Hadi gör bakalım. Oo sinek, Mozart, rahatsız bozayı. Güzel. Şimdi gerçekten belaya bulaştık diyor Tony amca. Evet, ne belası? Tıkla bakalım. Ne diyecek başka? Daha fazla paraya ihtiyacımız var. Benimle garajda buluş. Hmm, garaja gidelim Dory.
Tamam.
Tıkla bakalım. Tıkla, önce yazıyı tıklayalım. Evet, geri gidiyoruz. Düzenleme ne diyor? Hızlı dövüşler yaparak daha fazla parça kazanabilirsin. Tıkla bakalım. Hızlı dövüş. Oo, bunlar da hızlı dövüş. Burada rastgele bir rakiple dövüşürsün. Tamam. McLovin. McLovin'le dövüşeceğiz. Tıkla bakalım. üç galibiyet alan yeni parça içen bir kutu sahibi olursun. Tamam, tıkla bakalım Dory. Evet, çok heyecanlı. Topu sallaya sallaya geliyoruz.
İkisinin de kesicisi.
Evet, bizimki onu çevirdi. Topuzla artık onu dövüyor. Evet, işini bitirecek ve köşeye sıkıştırdı ve patlattı. Harika, harika, harika.
Birinci turu bitirdik.
Evet, bir tane daha diyor. Ne diyor? Güzel, iki galibiyet daha alırsan kutu senin. Tıklayalım. Tam bir şey istemiyoruz. Hızlı dövüş. Evet, biz saldırdık ha. Bize füze atıyor. Bizim kaldırdı onu. Vuruyor topuzla, vuruyor topuzla, vuruyor ve bu adamı da hallettik. <laughs> Zafer serisi iki. İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmel. Kutu galip, kutu için tek galibiyet kaldı. Bir kere daha kazanırsak bir kutu açabileceğiz.
Hayır, ekstra bir şey yapmak istemiyoruz çünkü şu anda bizim robotumuz çok güçlü. Evet, Babsy ile karşı karşıyayız. Rakibin çok zorlu ise pas geçebilirsin. Evet, gerçekten Babsy çok zorlu ya. Nasıl pas geçeceğiz? Buradan. Aa, yirmi paramız gitti ama. Baby Doll geldi. Evet, bu biraz daha zayıf bir rakip. Bununla dövüşelim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Doruk Baby Doll'a karşı. Haydi Doruk. Oo, ne yapıyor ya? Takla attı. Bizimki kaldırdı onu. Onun kesicisi hiçbir işe yaramıyor. Bizimki vuruyor. Pa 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 ve ters çevirdi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Onu yendik.
Bizim
Evet. Zafer bizim. Ve şimdi zafer serisini tamamladık. Kutumuzu açıyoruz. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak.
ben basayım üstüne.
Evet. Kilidi aç. Seviye bir. Oo, kutu açmak için zaman alır ama bu seferlik bendensin. Tamam. Şimdi ücretsiz aç yazıyor. Şunu tıklayacağız. Önce yazıyı tıklayacağız. Sonra bunu tıklayacağız. Evet. Dokun bakalım doğru içinden ne çıkacak. Oo, kaya çıktı.
Oo.
Oo, kırk beş gücü sekiz enerjisi var. Çok güzel bir makine aldık. Evet. Roket. Roket de çıktı. Roketimiz vardı. Hilti. Aa, bir de hiltimiz var. Oo, testere çıktı. Oo, harika. Dört tane çok güzel ekipman çıktı. Bir tanesi araba. Üç tanesi de yeni silahlar. Evet Dori, bence bugünlük bu kadar yeter. Bunları artık bir dahaki bölümlere deneyelim, olur mu?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Ne diyoruz?
Görüşürüz.
Şurada bir video var. Burada bir video var.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Abone, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Oyunla kalın. Ve tabii ki evlerinizde sağlıkla kalın.
Oyunla kalın. Kalın.